Evet, yine yenildik. Sevdiğim bir yemeği yiyip de doymama hissiyatı var bünyemde. Galatasaray maçında her şeyi güzel yapıp da eli boş dönmek. Ah Emre Kılınç, ah Ali Sowe. Bireysel kötü performanslar yüzünden alınan bu skorun yükünü takımı eleştirerek tüm takımı atfetmek istemem. Ama Emre bir gol kaçırdı ki akıllara zarar. Yani o golü kaçırmak atmaktan daha zordu ve zor olanı yaptı Emre Kılınç. Ve akabinde sosyal medyada linç edildi kendisi. Eski bir Galatasaraylı olduğu için ama çok yanlış bence. Hayır, yani bu futbolcu üç haftadır ne oynuyordu ki, ne bekliyordunuz? Ama bu vakitten sonra Emre Kılınç'ın oynatılıp da göstereceği her kötü performansın faturasını ben teknik direktöre keserim. Hayır, benim aklımdaki en son ihtimaldi son haftalardaki performansı göz önünde bulundurulduğunda Emre'nin ilk on birde çıkması ama Ömer Hoca'nın sistemi resmen akraba gayran belediye başkanı sistemi olmuş durumda. Hele bir de yapılan oyuncu değişiklikleri vardı, beni benden aldı. Sow'u çıkarıp Makeda'yı almalar, Zahid'i çıkarıp Pepe'yi almalar. Yani nedeni neydi ki? Ben mi algılayamıyorum, algılarım mı kapalıydı?
Allah belanı vermesin ya. Yani bunu bu kadar yapmanın bir mantığı yok ya. Sebebi neydi ki? Sana ehliyet verenin Allah belasını versin ya.
Hayır, Emre'yi göme göme bitiremedik de Ali Sow'a ne diyeceğiz? Benim bu kanaldaki ilk videom Ali Sowe üzerinedir. Benim en sevdiğim golcü karakterinde bir futbolcuydu. Fakat iki haftadır aklı şaşmış bir vaziyette. Galatasaray maçında da çok müsait bir fırsatta topa vuramadı. Beceremedi yani. Golcü gol atmaz, defans defans yapmaz, kaleci top tutmaz. Oho, işimiz var böyle. Hayır, artık izlediğim her Ankaragücü maçından sonra açıyorum bu videoyu, defalarca izliyorum ya. Beterin beteri de varmış demek için. İnsan kendini böyle şeylerle teselli eder mi ya? Düştüğümüz hallere bak. Gerçekten ayıp. Yani Malcuit de sakatlıktan ziyade resmen oyuna küstü bu berbat oyuncu performansları yüzünden. Gerçekten oyunda arkadaşının emeğine ihanet eden birçok futbolcu var haftalardır sahada. Düşünün, siz savaş alanındayken canla başla düşmanla mücadele ederken bazı silah arkadaşlarınız siperden başını bile çıkarmıyor. Ben gerçekten Malcuit'in sahada ve çıkarkenki isyanını anlayabiliyorum. Ya bu adam oyunu kabullenmiş, bu kulübü kabullenmiş ya. Sorsanız Malcuit'e sezonun başında duymuştur Ankaragücü'nün adını. Ama spor basınına demeç veren bazı arkadaşlar Ankaragücü şöyle köklü kulüp, Ankaragücü böyle köklü kulüp, Türkiye'nin en köklü kulübü diyecek lafta ama gelecek sahada hiçbir şey yapmayacak. Kendini takımdan üstün görecek. Öyle bir dünya yok. Defansta Radakovic bomboş bir oyuncu çıktı maalesef. Orada aldığı yük sadece yüzde otuz, belki daha az. Defansın arkasına durmadan adam kaçırıyor. Durmadan o taraftan defansın arkasına deli gibi adam kaçıyor. Hele bir sol bekimiz var, adı Marlon, evlere şen. Galatasaraylı futbolcular resmen hayatlarındaki, yaşantılarındaki bulamadıkları konfor alanını orada buldular. Hani yasak olmasa Marlon orada rakip oyunculara termos ile çay kahve ikram edecekti, o duruma geldik.
Devre arasında acilen ama acilen Marlon yollanmalı ve yerine P T T birinci Lig'de düzenli forma şansı bulan genç ve hırslı bir sol bek alınmalı. Bunun dışında Lamine Diack defansif orta saha rolünü çok iyi üstlendi ve Ömer Erdoğan'a resmen ne yap ne et beni orada oynat dedi. Yani kanalımda sezon başında yapılan tüm transferler için değil, sadece içime sinen transferler için video yapmıştım ve bu futbolcuların dışındaki diğer futbolcuların kötü çıkması bir yandan üstse de diğer yandan en azından bu transferleri yapan futbol aklından daha fazla futbol bildiğimi gördüğüm için seviniyorum. Gel gelelim tekrar Emre Kılınç defterine dönelim. Bu defterin kapanması lazım hocam. Bu futbolcuyu hala ısrarla oynatırsan niyetinden şüphe ederim. Tabi diyorsun illa Türk futbolcu, üç oyuncu kuralı falan diyorsun ama git Fırat Can Üzüm'ü oynat orada. Git Atakan Damay'ı oynat veya çağır kiradan Ali Kaan Güneren'i oynat hocam. Seni bir tane bile Ankaragüçlü sorgulamaz. Ama üç haftadır resmen formuyla takımı sabote eden Emre'de ısrar edersen niyetine en başta ben sorgularım ve burada ulaşabildiğimiz az bir kitleye de sorgulatırım. Lamine Diack da böyle çıkış yapmışken Tolga Sevdan yüzünden genç bir yeteneği böyle köreltir, ihtiyar bitmiş biri için takım performansını dibe çekersen bunu da sorgularız hocam. Bir şey bilmeden, sonucunu tahmin etmeden yapılan kötü şeye hata, bile bile yapılan kötü şeylere art niyet denir. Lütfen hocam, hata limitini doldurduk, bizi niyetinden şüphe ettirme. Yani bilemedim ki Galatasaray maçında çok güzel yeniliyorduk. Yani diyeceksiniz şimdi yenilginin güzeli mi olur diye. Evet olur, Galatasaray hiç top oynamadı. Şans eseri goller bulup skor aldı. Ankaragücü rakibini eziyordu. Koca koca kariyeri olan rakip futbolcular kendilerini yerlere atıp penaltı kovalayıp zaman geçiriyordu. İşte böyle bir yenilgi gururlu ve güzel bir yenilgidir. Ama o saçma sapan oyuncu değişiklikleriyle niye bu buruk sevincimize gölge düşürdün be hoca? Neyse işte biraz dolmuştum. Buraya derdimi döktüm, boşaldım. Videoları da kendim için yaptığım burada ayyuka çıkmış oldu. Geliyorum burada derdimi anlatıyorum. Benim derdimle aynı dertlere dertlenen insanları görünce de seviniyorum. Aynı ortak paydada buluştuğumuz için. Şimdilik bu videodan bu kadar Ankaralı canlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Kafanızı şişirdim. Hadi kalın sağlıcakla.